Merhaba arkadaşlar, ben Beyza. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün yine bir deste seçle karşınızdayım. Yalnız bu sefer önümüzdeki günlerde meydana gelecek Boğa burcundaki ay tutulması on dokuz Kasım'da meydana gelecek. Ay tutulmasına odaklanmak istedim biraz. Bu süreçte bize neler getirecek, nasıl bir süreç bizi bekliyor ona odaklanmak istedim ve bunu deste seç şeklinde yapmayı yine planlıyorum. Ama önce size biraz ay tutulması hakkında bilgi vermek istiyorum. En azından bu açılımdan ne bekleyeceğinizi anlamanız noktasında faydası olacaktır diye düşünüyorum. Ay tutulmaları arkadaşlar daha çok bizim bilinçaltımızı ve duygularımızı yöneten bir mekanizma ile çalışır ve burada öncelikle bizim geçmişe, geçmişte yaşadıklarımıza odaklanmamızı ve bunların bir değişim ve dönüşümüne artık başlamamız gerektiğini hissettiğimiz, idrak ettiğimiz süreçler bize yaşatacaktır. Tabii bu etki biraz zorlayıcı olabilir çünkü şundan kaynaklı, aynı zamanda ay düğümleri aks değiştiriyor ve artık tutulmalar Boğa ve Akrep hattında gerçekleşecek önümüzdeki bir buçuk yıl boyunca. Elbette bu bizim geçtiğimiz bir buçuk yılda aşina olduğumuz konuların kapandığını, artık kapanmaya başladığını ve yeni gündemler doğum haritalarımıza göre Boğa Akrep hattının yerleştikleri ev konularına göre bizlere yeni gündemlerin başladığını bir habercisi. Bu noktada ben iki deste şeklinde hazırladım, dediğim gibi hazırlayacağım. Siz öncelikle objelerden birine odaklanarak seçin. İki toka seçtim sizin için. Biri kalpli, biri deniz kabuklu. İsterseniz burada videoyu durdurarak da seçebilirsiniz. Ben deniz kabukluyla devam edeceğim. Bakalım deniz kabukluyu seçen arkadaşların on dokuz Kasım Boğa ay tutulmasında nasıl gündemleri olacak, onları neler bekliyor, nasıl süreçlerden geçecekler? Biraz bilgi alalım bakalım.
Şöyle kenar alayım. Bunları düzenleyeyim. Evet arkadaşlar, kartlarınızı seçtim. Ee, şimdi dediğim gibi öncelikle geçmişten getirdiğiniz konunuza odaklanmak istiyorum. Çünkü burada ay tutulmasında geçmişten getirdiğimiz bir konu öncelikle kendini gösterecek ve burada yeniden bir çözüm, ya o konunun bitişi ya yenilenerek karşımıza çıkması ya da oradaki sorun her neyse bunu halletmemiz gerektiği noktasında bize çeşitli hamleler yapmamız noktasında zorlayıcı, belki, belki keyifli süreçler yaşatacak ama ben öncelikle sizin geçmiş konunuzun ne olduğunu öğrenmek istiyorum. Çok affedersiniz. Öncelikle güncel enerjinize bakıyorum. Arkadaşlar burada geçmişte halletmeniz gereken konu olarak çok net bir şekilde egoyu verdi. Ama burada egonun, biliyorsunuz aslında ego yani bizim kişisel bütünlüğümüz için, kendimize olan güvenimiz adına çok önemli bir nokta. Ama burada egonun yanlışa kullanılması söz konusu gibi bir risk durumu var. Ve burada bu egonun sizin birazdan öğreneceğimiz konunuza dair, e, konuya dair bakış açınızı çok fazla etkilediğini ve gerçekleri görmekten sizi bir o kadar uzaklaştırdığına dair bir uyarı söz konusu. Yani buradaki ego dediğim gibi sizi yalnızca gerçek olandan uzaklaştıran bir ego. Ve burada e, bu konuyu nasıl çözeceğinize dair bir e, mesaj da gelmiş. E, onu da değerlendirmenizi tavsiye ederim.
E, ilgileniyorsanız meditasyon olabilir, ibadet olabilir, dua olabilir ya da size kendinizi iyi hissettirecek manevi çalışmalar burada çok önemli bir yer teşkil ediyor. Sizin kendi dengenizi kurmanız ve bu süreçte yaşayacağınız sıkıntı ya da gündem her neyse bunu daha rahat bir şekilde çözebilmeniz ya da yoluna koyabilmeniz adına. Hmm. Arkadaşlar şimdi şunu görüyorum ki bu bazılarınız için bir aşk ve gönül ilişkisini de ifade edebilir. Size geçmişte sık sık varlığını ve yokluğunu yaşatan, yani hem var hem yok, bir gelip bir giden yapıda bir, dediğim gibi partneri de gösterebilir. Ve sizin çok fazla emek vermenize rağmen bu ilişkiyi daha kalıcı hale getirmek adına ve mutluluğunu yaşamak adına verdiğiniz çabaların sonuçsuz kaldığını tahmin ediyorum. Çünkü burada kurulan köprüler var ama bu köprülere sırtını dönen bir eril de var. Bunu bu şekilde alabiliriz. Ama eğer konunuz sizi duygusal anlamda tatmin edecek güzel gelişmeler söz konusu, bu bir iş olabilir ya da hayatınızda sizin mutluluğunuzu ona bağlı kıldığınız herhangi bir gelişme olabilir. Bir eğitim olabilir, bir başarı olabilir. Her anlamda yakalayacağınız güzel bir süreç olarak bunu ele alabilirsiniz. Buradaki sürecin sizin için kalıcı ve size kendinizi iyi hissettireceği bir pozisyona taşınmasını beklerken ve bunun için pek çok fırsatlar oluşturmaya, belki bağlantılar oluşturmaya, belki çabalar göstermeye siz devam ederken sürecin biraz daha tersine aktığını, sanki siz uğraşırken hani süreciniz bambaşka bir yola evriliyormuş gibi hissettiğiniz bir süreçten geçmiş olduğunuzu görüyorum. Bir noktada da aslında şunu fark ediyorum ki sizin bu konuyla alakalı çok ciddi yeni başlangıçlarınız da olmuş. Eğer bu ilişki ise de dediğim gibi sizi memnun ve tatmin edecek başka bir konuysa da burada her anlamda elinizden gelen her şeyi yaptığınız, gerçek manada yeniliklere açık olduğunuz, sonunu düşünmeden hamleler yaptığınız, hatta çok da hızlı olduğunuz süreçler devam ederken tam aksine yine burada yaşadığınız gibi siz çok hızlı olmasını beklerken sürecin ekstra olarak yavaşlaması. Siz onun için e, ya da o süreç için bağlantılar kurup daha güzel bir hale getirmeye çalışırken sürecin sanki sizden iyice uzaklaşıyor, mutluluğun sizden iyice uzaklaşıyormuş gibi hissetmenize neden olan bir süreçten geçtiğinizi görüyorum.
E, hatta arkadaşlar bu konu pek çoğunuz için tamamıyla bitmiş gibi görünüyor da olabilir. Ancak şunu bilmelisiniz ki e, burada aslında sizin düşündüğünüz gibi bir süreç de yokmuş. E, yani evet, görünürde süreç belki büyük bir yıkımla, belki büyük bir üzüntüyle bir sonlanma yaşamış. Ancak altından aslında yepyeni bir versiyonla farklı bir yöne evrilmesi gerekiyormuş ki o yeni güzellik kendini meydana çıkarsın. Ama burada tabii sizin şu anda sürece çok büyük bir şüpheyle ve hatta büyük bir üzüntüyle, hani bir noktada evet olsun isterim, keşke yeniden canlansa, çok arzu ederim ama olacağını da sanmıyorum gibi bir enerjiyle yaklaştığınızı da görüyorum. Burada arkadaşlar eğer bu bir ilişki ise zaten sürecin artık sizin hayal ettiğiniz gibi ilerlemediğini fark ettiğiniz noktada zaten bu süreç büyük bir yıkımla sonlanmış da olabilir. Ve burada hala sizi çok size fark ettirmeyerek hala izlemekte ya da takip etmekte olan bir partneri de gösterebilir. Dediğim gibi bunlar kolektif açılım olduğu için pek çok ihtimali birden sayıyorum ben ama siz size uygun geleni, size en çok uyanı alın. Ama böyle bir sürecin varlığı karşımıza çıktı. Geçmişte çok yoğun bir şekilde bununla ilgilendiğiniz ve güncelde de bu konuyla alakalı ciddi bir ego yapma ruh haline girdiğinizi görüyorum. Yalnız burada dediğim gibi egonun yanlış kullanımı söz konusu. Bu ego işte bu aslında temelinde çok sağlam olan ya da sizin hayal ettiğinizden de büyük bir bilgelik, büyük bir kazanç, büyük bir mutluluk vaat eden konunun görünürde bitmiş olması sizin ego perdesiyle bu konuyu hakikatiyle görememenize neden oluyor arkadaşlar. Buradaki esas mevzu bu. Lütfen buna odaklanın ve zaten büyük ihtimalle süreç sizi e, bu ay tutulmasıyla e, buraya taşıyacak e, ve bakalım sizi ay tutulması günlerinde nasıl bir gündem bekliyor olacak. Arkadaşlar öncelikle şunu bilmelisiniz ki evet bu konuda eğer bu bir ilişki ise belki üçüncü kişiler ya da bu ilişkiye zarar vermek isteyen insanlar da dahil olabilir buna. Ama değilse de size engel olan her türlü konu, bu karmanızda olabilir, fiziki olarak bir insanın size bu konuda engeller koyması olabilir. E, hakikaten zarar gördüğünüz süreçler olduğunu da daha iyi anlıyorum şu anda. Yani bu sürecin bitimi sadece bu şekilde gelişmemiş. Aynı zamanda e, farklı ellerin, farklı konularında hamleleri varmış hayatınızda bu gündem biterken, büyük bir acı ve yıkımla sona ererken en azından görünürde.
Ama şunu bilmelisiniz ki on dokuz Kasım ay tutulması sizde bu konuya dair adaletin çalışmasını sağlıyor arkadaşlar. Ve adalet öyle güzel bir şeydir ki eğer siz e, şuradaki e, haksızlığa maruz kalan ya da zarar gören kimseyseniz artık sizin için hakkınızı alma zamanı geldiğini bilmelisiniz. Burada adaletin kefelerinin dengelenmesi gereken bir sürece giriş yapılıyor. E, ve burada e, artık sizin için bu konuya dair şurada da hissettiğim gibi e, bu zamana kadar hiç farkında olmadığınız yepyeni sayfaların açıldığını ve adaletin sizin için ne kadar da mükemmel çalıştığını göreceğiniz bir sürece geçiş yapıyor olduğunuzu tahmin ediyorum ama tekrar hatırlatmak istiyorum. Buradaki ego size bunu görmenize engel olabilecek bir risk teşkil ediyor. Lütfen buna dikkat edin ve bununla alakalı çalışmaları ihmal etmeyin. Ve evet arkadaşlar, yani sizin için artık bu kadersel süreç çok net bir şekilde başlamış olacak. Yalnız burada işte bu egonun da doğru kullanımı ile birlikte sürecinizi kendinizin yöneteceğini çok iyi bilmelisiniz. Yani burada evet başınıza gelecek olan şey noktasında adalet çalışıyor ama sizin o gündem yaşanırken, o süreç hali hazırda varlığını sürdürürken e, takındığınız bu ruh hali ve bu egonun tesiri altında kalma e, sizin sürecinizi olumluyken olumsuza da dönüştürebilecek bir risk teşkil ediyor. O noktada sizin kendi talihinizi yaratmanız, enerjiyi doğru pozitif anlamda kendinize çekmeniz ve süreci gerçekten hatta zihninizde sürekli pozitif olarak imgelemeniz çok önemli bir nokta kazanıyor. Ve ben eğer burada bir ayrılık yaşandıysa bir araya gelmek adına, belki yeni bir başlangıç yapmak adına ilk adımın atılacağı, ilk hamlelerin yapılacağı, belki yüz yüze görüşme olabilir ya da bu dediğim gibi bir işse ya da farklı bir konuysa bu konunun size yeniden fırsat olarak önünüze düşeceği yeni bir süreç, artık kaderin sizin için pozitif anlamda çalıştığı güzel bir sürece geçiş yapacağınızı görüyorum. Bu desteği seçen arkadaşlar zannediyorum geçmişte haksız yere ellerinden alınan güzelliklerin ya da hayallerinin artık bir karşılığını adalet gereği alma süreçleri gelmiş gibi görünüyor. Bu arada arkadaşlar sürekli büyük arkanadan çıkıyor ve güzel kartlar da çıkıyor. Dediğim gibi şuradaki bitiş bile bence bir olumsuzluk teşkil etmiyor. Çünkü burada gerçekten altında sizin hayal ettiğinizden çok daha fazlası var ve onun biraz açığa çıkarılması ve ona zaman tanınmasına da ihtiyacı var zannediyorum.
Son kartları da açarak. Evet arkadaşlar, yani bu konuda bu bir maddiyat içeren bir konuysa kariyer, para, iş, e, ilişki, her manada çok hızlı ve sağlam. Yani buradaki hızlı diyorum çünkü hani her destede normalde Tılsım şövalyesi hareketsizdir ama bu destede değil, Allah'tan ki değil. Bunun gerçekten büyük, büyük kısmetler ve sizi çok mutlu edecek güzel haberler olarak geleceği bir sürece geçiş yaptığınızı görüyorum. Bu desteği seçen arkadaşlar adına çok çok sevindim. Ee, dediğim gibi burada artık hak edilmişliklerin yaşadığı, yaşan, yaşanacağı, <laughs> affedersiniz, ve artık sürecin sizin için daha güzel çalışacağı bir noktaya taşınma var. Ancak unutmamak gerekir ki bu şartlı bir şekilde geliyor. Lütfen bunu ihmal etmeyin. Burada kaderinizin bundan sonrasının nasıl şekilleneceği tamamıyla sizin bu süreci nasıl yöneteceğinizle alakalı. Buradaki uyarıyı dikkate aldıktan sonra bu desteği seçen arkadaşlar için çok pozitif gelişmeleri öngörüyorum. Dilerim ki öyle de olsun. Dua etmiş olalım. Sizin desteniz bu şekildeydi arkadaşlar. İnşallah çok beğenmişsinizdir. Lütfen size uyan uymayan kısımları yorumlarda belirtin. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Evet arkadaşlar, ben şimdi e, kalp tokayı seçen arkadaşların destesini oluşturacağım. Siz burayı sardırabilirsiniz. Bakalım on dokuz Kasım ay tutulması geçmişten size hangi konuyu getirecek ve sizi nasıl bir gündem bekliyor? Önce genel enerjinizle alakalı olan kartınızı bir seçmek istiyorum. Sonra da konularınıza odaklanmak istiyorum.
Evet arkadaşlar, sizin de destenizi hazırladım. Öncelikle bir enerjinize bakmak istiyorum. Yaşam amacına yoğunlaş. Ee, arkadaşlar belki bu süreçte kafanız çok karışık, çok yoğun ya da gündeminize artık yetişemiyor gibi hissediyor olabilirsiniz ama artık sizin için bir durma, belki fiziki olarak olmasa da zihinsel olarak durma, ruhsal olarak durma ve bir noktada kendi yaşamınızı odak noktasına almanız gereken bir süreçte olduğunuzu söyleyebilirim. Çünkü burada aslında sizin sandığınızdan çok daha büyük bir yaşam amacı olduğunuz ve bunu öğrenmeye niyet etmeniz gerektiği gibi bir mesaj var. Hatta hayatınıza çıkan kişiler, yaşadığınız olaylar, karşılaştığınız durumlar hiçbirinin tesadüf olmadığı ve hepsinin aslında sizi bu yaşam amacına doğru götürmeye hizmet ettiğini anlamanız ve tabii ki nihai hedef olarak da yaşam amacınızın ne olduğunu anlamanız gereken bir süreçte olduğunuzu rahatlıkla söyleyebilirim. Biraz geçmişteki gündemlerinize odaklanmak istiyorum. Arkadaşlar zaten siz çok içe kapandığınız, çok şimdi şöyle bir şey gördüm. Zaten siz böyle bir sürece girişte yapmışsınız. Aslında sizin için o dua olabilir, meditasyon olabilir, manevi çalışmalar olabilir. Her anlamda zaten kendinizi beslediğiniz bir süreçten geçmişsiniz ve burada aslında size çok büyük bir aydınlanma, çok büyük bir farkındalık, hayatınıza farklı bir bakış açısı ile bakma, çok büyük gerçekten maddi ve manevi beceriler noktasında size katkısı olan bir süreçten geçtiğinizi görüyorum. Aslında tam da yapılması gerekenler noktasında sizin çoktan buna başladığınızı görüyorum. Hatta bunu büyük bir üzüntüyle de yaşamış olabilirsiniz. Yani üzüntünün size vermiş olduğu e, bir dala tutunma arzusuyla kendinizi böyle çalışmalarla e, ruhsal anlamda tatmin etme, sakinleştirme noktasına taşımış ve buradan sonra aslında kendi hayatınıza dair bambaşka e, şeyler olduğunu ve işaretlerin size sürekli gönderildiğini ama bunları yeni yeni fark ettiğinizi gördüğünüz bir süreç yaşamış olabilirsiniz. Ama şurada e, açmış olduğum kartlar bunun aynı zamanda yine diğer destede de olduğu gibi bazılarınız için aslında bu sürecin bir ilişkiyle, bir sevgiyle de geldiğini gösteriyor. Öncelikle şunu söylemeliyim ki aslında kalbinizde çok büyük bir, özellikle eğer sevgi söz konusuysa bu konuda Çok büyük bir aşk yaşadığınızı söyleyebilirim. Gerçek aşkı bulduğunuz ve bunun karşılıklı olduğunu düşündüğünüz, her anlamda size maddi manevi o mutluluğu yaşatan ve hayatınızda kalıcı olarak devam etmesini istediğiniz bir süreçte yaşadığınızı görüyorum. Tabii bu şu anda benim için geçmiş bir enerji. Geçmişe odaklandığım için süreç nasıl gelişmiş bir ona bakmak istiyorum. Yalnız arkadaşlar dediğim gibi sizin ilişkiniz de size dünyevi hazlar, mutluluklar elbette ki yaşatmış ama süreç yine dönüp dolaşıp sizin hayat amacınıza gelmeniz gereken en mutlu olduğunuz anda bile belki bir şeylerin eksik olduğu duygusu olabilir. Ve sizi bir bilgeliğe ittiğini görüyorum. Ve bu noktada bu şey gibi hem mutluluğu hem mutsuzluğu, ama mutsuzluğunuz belki birlikteliğinizden kaynaklı değil ya da dediğim gibi sahip olamadığınız durumdan kaynaklı değil. Tamamıyla ruhsal, gerçekte aradığınız şeye ulaşmak. Ve e, <clears throat> bu süreç dediğim gibi <clears throat> belki çevrenize karşı e, gerçek duygu ve düşüncelerinizi gizlediğiniz bir süreç olarak da yansımış olabilir hayatınız ama her manada aslında sizin içinizde çok büyük bir olgunluğa, çok büyük bir bilgeliğe geldiğiniz, birçok işareti de aldığınızı gördüm. Ben hani şu enerjiden hiç de uzak olduğunuzu düşünmüyorum. Hatta birçoğunuz belki çoktan buna ulaştı. Ama dediğim gibi on dokuz Kasım ay tutulması sizin için ne getiriyor? Nasıl bir süreci başlatıyor? Ona odaklandığımda süreci çok daha iyi analiz etmiş olabileceğim. Arkadaşlar şunu söylemeliyim ki ben bu kadar bilgi süreçlerden geçmiş ve bunun çok kolay olduğunu da düşünmüyorum bu arada. Evet, sevgi anlamında çok büyük fırsatlar ve keyifler yaşamış olabilirsiniz ama sizin yolculuğunuz daha manevi, daha ruhsal, daha o tekamüle uygun bir süreç gibi geldi bana. Ve burada siz aslında süreciniz her neyse, bu konuyu başlatan durum her neyse onu çok net bir şekilde tevekkülle yaratıcıya havale etmeniz gereken bir süreçte olduğunuzu bilmelisiniz. Ya da bunu zaten halihazırda bu zamana kadar bu enerjiyle yaptınız ve artık onun karşılığını alma, orada ektiklerinizi biçme dönemi. Burada güzel bir süreç görüyorum. Yani ama buradaki hani tekamüle hiçbirimiz eğlenerek, gülerek gidemiyoruz. Çok biz insanoğlu yaratılışımızdan ötürü biraz sıkıntılarla değişip dönüşüme daha çok açık oluyoruz. Daha çok zorlanarak yaşıyoruz. Çok böyle keyifli gitmiyoruz genelde sıkıntılı anlara ama e, Burada dediğim gibi eğer bunu yapmadıysanız da ben sizin yaptığınızı düşünüyorum ama aranızda yapmayanlar varsa sürecin akışını tevekkül anlamında akışa güvenerek sisteme bırakırsanız işte o noktada artık sizin için güzel sonuçların, maddi manevi gelirlerinin ve hak edilmişliklerin çalışılacağı ve tamamlanmanın yaşanacağı bir süreç çalışacak gibi görünüyor. Ama buradaki e, size konulmuş olan şart nedir derseniz çok net bir şekilde tevekkül gerekiyor burada. Yani size geleni kabul etmek, her anlamıyla sizi mutlu edeceğine olan inancınızı korumak ve sizin olanın, hak ettiğinizin size verileceğine olan güven de buna tabii ki dahil. Ama bu noktada belki bir anlamda e, maddi olarak en azından bu süreç sizi korku içinde bırakabilir ya da size bazı sıkıntıları yaşatabilir ya da geçmişte zaten yaşam bazılarınızın yaşamış olduğu o ma- bir yandan manevi sıkıntılar devam ederken bir yandan da o maddi sıkıntıların eklenmesiyle de e, tetiklenmiş olabilir bu farkındalık süreciniz ve o manevi boyuta geçişiniz. O noktada gerçekten çok büyük bir şifalanmaya doğru gittiğinizi de söyleyebilirim. Eğer bu para konusuysa da aynı şekilde kariyer, belki toplumdaki saygınlığınız, her anlamda büyük kayıplar yaşama süreci var. Ama bu kayıpları henüz yaşamadıysanız arkadaşlar, bu maneviyat ve bu ilerlemeniz başka konulardan ötürü olduysa gündemde bu konularla birlikte şifalanmanın yeni bir başlangıcına geçiş yapıyor da olabilirsiniz. Dediğim gibi hepimizin süreçleri farklı zamanlarda başlıyor ve farklı o denk gelişler aynı olamayabiliyor. Bazılarınız için tamamlanmış süreç, bazılarınız için son aşama gibi bu dolunayda, bu ay tutulmasında kendini gösterecek olabilir. Ama her durumda bir şifalanmaya doğru gittiğini bilmelisiniz ve her anlamda e, hak edilen, yani hak ettiğiniz her ne varsa, dediğim gibi burada zaten size verilen o sıkıntılar aslında tamamıyla size olan merhametten, sizin e, potansiyelinizin gerçekte çok yüksek olmasından ve bunu bu zamana kadar gösterememenizden ötürü biraz sistemin sizi zorlaması gibi düşünebilirsiniz. Ama sizin bu süreci geçmişte zaten güzel değerlendirdiğinizi görüyorum. Ancak şu anda eğer kafanız karışıksa bu sürece biraz daha geri dönüş yapmak ve bu enerjide kalmak önemli dediğim gibi. Ben genel manada birçoğunuzun artık bu süreci tamamladığını düşünüyorum ama elbette ki tamamlanışlarda bazen sıkıntılarla birlikte de gelebiliyor. Bir sıkıntının ardına gelecek o şifalanma olarak da çalışabilir süreciniz. Ama her durumda kendinizi artık hak ettiğiniz noktada şanslı ve mutlu sayabileceğiniz ve güzel beklediğiniz güzel haberler varsa onları da alacağınız bir sürece geçiş yapılıyor gibi görünüyor. Ee, iki deste de çok güzeldi ama dediğim gibi burada biraz her ikisinde de e, bazı uyarılar ve e, şartlar da vardı. Bu şartlara uyum sağlandıktan sonra e, ya da bu güzellikler yakalandıktan sonra bu hayat amacından kopmamak gibi de çalışıyor olabilir bu desteği seçen arkadaşlar için. Ama burada esas yapmamız gereken ve ulaşmamız gereken noktadan kopmadığımız ve almamız gereken dersleri alıp o şekilde bir yol ve plan çizdikten sonra, ve burada bir de tevekkül vardı, onu da atlamayayım. Ee, belki sizin beklediğiniz gibi değil de daha farklı bir versiyonda gelebilir beklediğiniz şans ve fırsatlar ya da hak ettikleriniz. Ona da dikkat etmek iyi olabilir bu deste adına. Ee, her anlamda ben yine de güzel bir e, sonuca doğru e, sonun başlangıcı gibi düşünebilirsiniz. Yani gideceğiniz yolda hani ufak tefek sıkıntıların ardından çok çok güzel süreçlere ulaşacağınız bir dönem sizin için de başlıyor. İnşallah çok memnun kalmışsınızdır. Kalp tokayı seçen arkadaşların destesi de bu şekildeydi. Kanalıma abone olur, size uyan uymayan kısımları yorumlarda belirtir. Hatta açılım örnekleri vesaire noktasında önerileriniz varsa değerlendirmeyi çok isterim. Yazarsanız çok sevinirim. Ee, yeniden görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.